Bizim nadir hastalıklarla tanışmamız değerli hocamız Oktay Kaplan sayesinde oldu. Biliyorsunuz toplumda belli bir orandan az görülen hastalıklar nadir olarak tanımlanır. İsmi nadir olan bu hastalıkların bütün olarak bakıldığında toplumun büyük bir kesimini etkilediğini fakat buna rağmen ihmal edildiğini gördük.
Bu konuda yapılan çalışmaların yetersiz olduğunu gördük ve elimizi taşın altına koymaya karar verdik. Geleceğin hekimleri olarak nadir hastalıkları tanıtacak ve sesleri olacaktık. Nadir hastalıklar farkındalık oluşturma hareketi işte böyle başladı.
Bu yolda attığımız her bir adımın ortak bir amacı var: Hastaların hayatlarında olumlu değişikliklere vesile olabilmek.
İlk iş olarak sosyal medya hesaplarımızı açtık ve bilgilendirici paylaşımlar yapmaya başladık. yirmi dokuz Şubat iki bin on altı Nadir Hastalıklar Günü'nde İstanbul Medeniyet Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri olarak Türkiye'de ilk defa Nadir Hastalıklar Farkındalık Günü'nü organize ettik.
Kimi savaşçı hastalığın adını bile telaffuz edemiyor, kimi ise milyonla bir görülen hastalığına derman arıyor. Nadir hastalıklarla mücadele edenler ve tıp öğrencileri bugün seslerini duyurmak için İstiklal Caddesi'nde bir araya geldi.
Nadir hastalıkların sesini duyurmak için bize katılın sloganıyla toplumun nadir hastalık bilincini arttırmaya yönelik faaliyetler yürüttük.
Tıp fakültesi öğrencileri ve nadir hastalık dernekleri olarak her bir hastalık için birer balon bırakıyoruz. Nadir hastalıkların farkında olmak için bize katılın.
Bu sene Çocuk Gözünden Nadir Hastalıklar Resim Yarışması düzenliyoruz. Bu yarışmayla birlikte hasta çocukların yaşadıklarını ve hissettiklerini özgürce ifade edebilmeleri için bir mecra oluşturduk. Ve hasta olsun ve olmasın tüm çocukların birbirleriyle etkileşimde bulunabilmelerini sağladık. Ayrıca çocukların nadir hastalıklar üzerine farklı yaklaşımlarını görme ve topluma gösterme imkanı bulduk.
Nadir hastalıklar üzerine çalışma yürüten Türkiye'deki ilk ve tek öğrenci kulübünü kurduk. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Nadir Hastalıklar Araştırma Kulübü olarak hızla gelişen ve üretken bir kulübüz.
Bizler toplumun farklı kesimlerine nadir hastalıkları duyurmak ve nadir hastaların sesi olmak için çalışmalarımıza durmadan azimle devam ediyoruz.